Buraya gel. Arabayı çalıştır. Bu kırmızı uyarı ışığını görüyor musun? Eğer yanarsa hemen arabayı durdur. Bu hayatta kalma meselesi. Bu ışık hava yastığı uyarı ışığı. Eğer yanarsa çoğu tamirhane sana hava yastığını, hava yastığı yayını ve direksiyonu değiştirmeni söyleyecektir. Bunu yapmak binlerce dolara mal olur ve sorun çözüleceğinin garantisi yoktur. Bugün sana ücretsiz bir çözüm öğreteceğim. Gel, kaputu aç ve aküyü bul. Kırmızı artı işareti pozitifi, siyah eksi işareti negatifi ifade eder. Negatif tarafta bir vida var. Böyle bir anahtar al. Vidayı gevşet. Bitti. Negatif terminali ayırın. on saniye bekleyin. Tekrar bağlayın. Vidayı sıkın. Tamam. Şimdi arabayı çalıştıralım. Uyarı ışığının kaybolup kaybolmadığını kontrol edin. Eğer kaybolduysa beni takip edin ve Allah sizi korusun. Tekrar test edin. Dikkatle izle. Bak, ışık söndü. Sorun çözüldü. E, öğrendin mi? Beni takip et ve bir araba uzmanı kazan.